Wrong, wrong, wrong.
Wrong. Wrong. Wrong. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün patronun ağzına yüzüne kaymaca oynuyoruz. Kötü bir patron çünkü bu. Daha fazla istiyorsan aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ butonuna kanala abone olabilirsin. Şimdi 23 değil 24 tane item varmış haritada. Hadi hepsini tek tek bulalım. Ağzına yüzüne kayacağız o deli patronun kafasına kafa atacağız. Bak ne güzel masum masum çalışıyoruz. Çok kepçük de bir tipimiz var.
No, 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 no.
Hayır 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 diyor.
Wrong, wrong, wrong.
Yanlış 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 diyor.
Measuring up.
Sessiz olur musun? Burada işimi yapmaya çalışıyorum.
You'll need to stay late.
Bak ne kadar ne kadar akıllı bir insanım. Tavşan fotoğrafım var.
With no overtime. Your project has to be completely redone.
Kalemim var. Her şeyim düzgün. Her şeyimi en iyi şekilde yapıyorum. Gülen suratlı bir takvimim var.
You can't seem to do anything right.
Bak gittikçe beni zorluyorsun.
Oh, I'm gonna have to write you.
Aileme küfrediyorsun. Senin ağzına yüzüne sıçarım. Duydun mu beni? Duydun mu beni? Golf sopamı içinde hisset. Artık yeter yeter yeter. Bir çalıştırmadın. Amına kodum. Evet. <laughs> Tamam, bir daha bir daha bir daha. Şimdi neyi kullanalım? Golf sopasının topu kullanamıyoruz mu?
No, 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 no.
Her neyse, duvarı kullanalım.
Wrong, wrong, wrong.
Böyle gidelim. Bak gene geldim, beni delirtiyorsun. Bak patroncuk. Patroncuk ağzını yüzünü sıçarım, kimse görmez bak. Bu sefer bir dahaki yere. Aha karı kaçtı, karı kaçtı, demek ki bizi gördüler. Her neyse geber amına kodum. Aha. Gel gel gel, daha işim bitmedi seninle. Odamı dağıttın bir de. Gel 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 gel, kaçma. Kaçma. Bir daha birinin odasına girmeden önce 5 defa düşünürsün. Ağzına sıçtım onun. Ağzına yüzüne kaydım. Hala dövüyorum. Hala dövüyorum. <laughs> Hala dövüyorum. Yılmıyorum. Geber artık. Ölsene, ben sıkıldım. Öl. Aha. Abi duvarı kafasına kırdık. Ne oldu götüm? Bir daha millete laf yapmamayı öğrenirsin artık. Veya öğrenemezsin. Öldün çünkü salak. <sighs> Bir de müzik dinleyeyim, dur. Dur.
No way.
Baby, baby. <laughs> Her şeyi temizledi, baştan başlıyoruz. Tamam.
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
Patroncum bana yargılamanı istemiyorum bak. Mantıklı bir şekilde seninle anlaşmak istiyorum.
It's come to my attention that you're not measuring up.
Lütfen bana laf söyleme. Burada işimi yapıyorum.
You'll need to stay late.
Başımda durup böyle yaparsan işimi yapamam.
Again. With no overtime.
Gözümlerime bak benimle konuşurken. Benimle konuşurken gözlerime bak.
Your project has to be completely redone.
Bu masadaki suyun tadı çok iğrenç. Gel buraya gel. Amına kodum. Benim yüzüme bak demiştim değil mi? Al al bu suyu senin götüne sokacağım şimdi. Bekle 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 bekle. Geliyorum geliyorum. Bak bu ne? Su. Yat yere. Oo iç bakalım. İç bakalım. Hiç böyle bir ölüm şekli görmüş müydün göt kafalı? Suyu iç. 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 Aa, götünden su geliyor bak. Götünden su geldi. Vallahi götünden su geldi adamın. Amına kodum. Açıyorum müziği, dinleyeceğim şimdi. Baby. <laughs> Tamam. Bak yine geliyor amına kodum patron. Yeter artık. Senin gelmeni beklemeyeceğim. Bak burada ne var?
Have you lost your mind?
Senin için hazırladığım özel bir şey. Yaklaş yaklaş.
Interrupting me in the middle of a sentence.
Yaklaş yaklaş.
I asked for synergy and you give me... What's that? That file shouldn't be there.
Bu da ne diyor? Bu da ne diyor? Gel bak.
You did it wrong.
Götün yiyorsa baksana.
Again.
Hiçbir şeyim yanlış değil. Bak beni yargılamaya bırak.
Oh God, that one's wrong too.
Bana sürekli yanlışsın diyor. Burada yanlış ikinci var diyor.
How many of your files are wrong?
Laf ediyor bana hala. Bak bakayım neler var.
This one's wrong. This one too.
Hepsi yanlış, hepsi yanlış diyor.
Wrong.
Hata.
Wrong.
Hata.
Wrong.
Hata. Hatayı götüne sokacağım senin.
Wrong.
Amına kodum al sana hata. Wrong. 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 Artık adam seriye bağladı. Wrong. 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 <laughs> Al sana wrong birader. Al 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 sana wrong. Ketçap gibi kanadı şimdi. Aç müziği dinle. Wrong, wrong, wrong. <laughs> Bakalım şimdi. Tamam, bunu kullandık, bunu kullandık. Tamam, daha 20 tane daha var. Oh ne güzel birader.
No, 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 no.
Sabaha kadar oynarız bunu.
Wrong, wrong, wrong.
Tamam. Devam ediyoruz. Şu saat. Bak oradan bir adam ne yapıyor bak. Bak saate bakıyor bak. Oo adamsın. Takım işi bebeğim, amına kodumun patronunu delmece, delmece. Çak bir beşlik, kaçamazsın. Al sana zaman, al sana wrong. Fuck. Hu. Bu. Bu. Pu. Yarım kafalı seni. Çak. Amına koyduk onu. Amına koyduk onu. Amına koydum onu. <laughs> Bakalım başka ne var? 19 tane daha kaldı. Hadi bakalım. Saati kullandık, bunu kullandık, bunu kullandık, bunu.
No, no, no.
Tamam, telefonu kullanalım bu sefer de. Seni arayan bir numara var. Annen arıyor. Annen diyor ki ölmeni istiyormuş. Bu nasıl bir mantık lan? Aa geber amına kodum. Karınla yattım 5 kere. Bak o da, onun da sesini duyabilirsin. İçinde hisset. Ah. Ah. Başka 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 başka, hızlı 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 hızlı. Telefon, lamba, kasa kasa. Bak bak sana kroşelerimi gösteriyorum. Al sana bilgisayar kasam. İçinde GTA 5 yüklü. Oynuyor musun artık GTA 5'i? Biraz yoga yapayım. Amına kodum çok sinirlendiriyor. Çok endişe etme. Endişe yapma. Endişe yok. <laughs> Süpermiş. Ağzına sıçıyoruz adamın birader. Tamam şimdi bu düşüncelerimiz, bu bizim kötü düşüncelerimiz galiba, anladım.
No, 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 no.
Tamam şimdi lambayı kullanalım. Bu lambayı götüne sokarım. Sonra prize takarım. Yapmadık, keşke yapsaydık. Adam hem elektrik çarpardı hem de disko topu gibi olurdu götü. Bak öldü salak. Gel gel, hala kıpırdıyor. Hala kıpırdıyor. Ana çorabını çıkardık. Aa! Beni duydu. Götüne sokmadı ama en azından şeye soktu. Prize soktu. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim dostum. Ayağı kokuyor. Oh, ağzına sıçtık onun.
Baby, baby.
No way.
<laughs> Yoga yapıyoruz galiba müzik dinleyerek. Rahatlıyoruz. Bak ben sinir hastasıyım.
No, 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 no.
Ben sinir hastasıyım. 5 kişiyi öldürdüm.
Wrong, wrong, wrong.
Üstüme gelme. Duydun mu beni?
It's come to my
Üstüme gelme. Bak burada ne var? Bak burada ne var? Dön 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 ne? Seni askılı astım. Asılmayı sevdin mi? Anca böyle kalırsın işte. Bütün iş şirketimizdeki kızlara asıldın.
No way.
Artık seni asma zamanı geldi. Çok güzel bir kafiye yaptım yani. Mantıklı bir kafiye. Her neyse her neyse her neyse. Bak kötü düşün. Bu ne?
No, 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 no.
Bu oyun zamanı gelecekmiş.
Wrong, wrong, wrong.
O daha yokmuş tavşanlı şey. Her neyse.
It's come to my attention that you're not measuring up.
Bakalım bakalım bakalım. Oturduğum yer. Oturduğum yeri kullanmış mıydım? Gel bak gel gel. Hop. Otur buraya. Otur buraya, sana ne vereceğim. Ağzını da kapattım. Şimdi kemer zamanı bebeğim. Aa yok kemer değil. Etrafta koşturacağız salağa. Uç amına kodum uç. Bakın patrona ne yaptım. Beni tebrik etmek isteyen var mı? <laughs> Arabanın üstüne düştü salak. Oo, en azından birkaç arabada çarpmıştır salağa. Oh. Oh. Sandalye boşa gitmedi en azından. Değdi. Değdi, uçmaya değdi sandalye. Başka ne var? Kasayı kullandık, telefonu kullandık, lambayı kullandık.
No, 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 no.
Bunu elimizi kullanacağız. Ah! Ah burnunu sökerim senin. Amına kodum burnuna, burnuna, ağzına, yüzüne, ağzına, yüzüne, ağzına, yüzüne. Hadi, hadi, hadi yumruk atsana bana. Hata demesini biliyorsun. Wrong demesini biliyorsun. Hadi, hadi. Götümüz de çok kepçük gibi yukarıda durarak gidiyoruz. Çok ilginç bir götümüz var. Onu fark ettim. Aç bir Pac-Man oynayalım. Aç bir GTA 5 oynayalım. <laughs> Abi efsane ya, efsane ya. Bak gene geliyor bak. Yeter artık. Yeter artık. Yeter. Yeter. Fincanı içinde hisset. Fincan porn porn porn. Öldü salak. Bir fincanlık canı varmış. Aç GTA 5. Aç Enes'in videolarını izle. <laughs> Bakalım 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 bakalım. Kalem, şey, çanta çanta çanta. Yok yok makas. Makas. Bak odamdaki en öldürücü aleti elime aldım. Bana wrong demeye utanmıyor musun sen? Bak bunu ne yapacağım? Aaaa! Aaaa! Midem bulandı. Sinirlerim alt üst oldu şu anda bak. Bak sinirlerim alt üst oldu.
No, no, no.
Bu çantayı içinde ne var biliyor musun? Kaya! Sana özel olarak hazırladım. İçini full kayayla doldurdum. Neden biliyor musun? Çünkü sen ölmeyi hak ediyorsun. Bak içi de açıldı bak bak bak. İçinde kayaları hissediyor musun? Bunlar benim kayalarım. Kendi kayalarımı kesip sana vurmak için çantaya koydum. İçinde hisset. Pislik adam. Pislik adam.
Öldük gerizekalı. <sighs> Sinirden stresten uzak bir hayat öyle böyle.
No when.
<laughs> Bakalım başka ne var? Bardağı kullandık, bunu kullandık, çantayı kullandık.
No.
Klavye, klavye, klavye. Amına kodum, bak burada ne yazıyor? Ağzına sıçtım, ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım yazıyor bak klavyede. Bak, bak. Ağzına sıçarım. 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 Ama oyun da oynayamayacağım şimdi, klavyem gitti, bari müzik dinleyeyim. Bi bi. Niye böyle bunu söylüyorum ben? Neden? Neyse neyse neyse. Monitör. Klavyeyi kullandık. Sıra monitörde. Amına kodumunun monitör kafalısı. HD 1080p videolar izlemesini biliyorsun kendi ofisinde. Bize gelip wrong wrong diye hava yapıyorsun. Al 1080p 4K izle izle. Ne zevkçe gel. Heh işte doruk noktasına ulaştın artık. Son 8 tane kaldı. Çok heyecanlıyım. Bakalım başka ne var? Cetvel cetvel.
No, no, no.
Cetvel cetvel. Hada! Bu benim kılıcım. Sana Excalibur gibi soktum bunu. Bunu buradan çıkaran kişi ikinci patron olacak. Sonra ona da sokacağım bunu. Aç GTA 5. Yok, Enes'in videoları. Evet, videolarım böyle. <laughs> Başka ne var? Zımba. Seni zımbalarım. Ağzına yüzüne vururum. Ne kadar kolay öldün ya. Bir de kafana basayım. Ah, bastım mı? Bastım galiba. <coughs> Evet. <coughs> Evet. Etrafa da bakıyoruz, biri gördü mü acaba diye. Tebrik etsinler bizi. Başka monitörü kullandık, bunu kullandık, bunu kullandık, bunu kullandık. Çöp kutusu. Senin için bir şey hazırladım patron.
Fired.
5 kovuldun dedi bana ölmeden önce, amına kodum.
I'm gonna have you arrested.
Ne sandın? Dövülen bir adamı kovmaya utanmıyor musun? Ağzına yüzüne sıçarım. Çöp kutusuna da sıçmıştım. Bak, boka benzedin. Bok gibisin aynı şu an. Tam bir boksun. Bok. <sighs> Sinir stres, sinir stres. Bak burada gülen surat var.
No, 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 no.
Bak şurada tavşan var.
Wrong, wrong, wrong.
Ne kadar mantıklı bir insanım ama beni çileden çıkarıyorsun patron. Bu çiçek senin için. Göremiyorsun değil mi şu anda? Göremiyorsun değil mi? Gözüne cam sokuyorum. Bak arkadaki müziği dinliyor musun? Ne kadar huzurlu bir müzik çalıyor arkada. Götoş seni. Böyle şeylerle mutlu oluyorum ben. Bak bu şemsiyeyi yıllardır saklıyorum. Gel. Amına kodum. Tam yerine sokmadım mı? Sakat gibi kaldı bak. Sakatat gibi kaldı bak. Bir de açsaydık keçe şemsiyeyi. Efsane olurdu.
No when.
Açmadık. Bu sefer dinlemedi beni.
No want. No worry.
<laughs> Müzikte don't worry, endişe etme falan diyor. Bakalım başka ne var? Çiçek, zımba, kalem. Kalem. Ah!
Ah. Bak bokların döküldü. Ah. Ah. Kalem style. Ah kendi bokların üstüne düştün. Dejavu. Ne dejavusu yok. O benim bokumdu geçen çöp kovasına yaptığımız. Her neyse. Dolap. Dolabı kullanacağım. Son olarak dolap kaldı. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Çıkartamadım yerinden. Bak bana kötü kötü bakıyorsun yapamadım diye hala aynı şey diyorsun. Gel lan. Dolap sana gelmiyorsa sen dolaba gidersin. Göt kafalı. Biraz dövüşmeyi öğrenseydin. Fired diyor bir de bana. Kovuldun diyor. Wrong with you. Senin hayatın hata. Birader. Birader. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla bunun gibi whack oyun istiyorsanız, yani çıldırma etrafı parçalama oyun istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve böyle şeyleri sakın evinizde denemeyin. Çok kötü iğrenç şeyler. Sakın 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 ha yaklaşmayın siz bana. Ne diyorum lan ben? Daha fazla istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizinle de geldi siz unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Sana vurur döner vurur amına kodum.
Oha o bendim. Oha.
Brawler almayan yavşak birader.
Ayıp lan.
Mervan motor aldı.
<laughs>
Ayıp lan.
Oğlum motor.
Brawler almayan amına koyayım birader.
Otur ayıp.
Ne oldu lan?
Oğlum abi
Motor almışlar. Bunda motor aldı.
<laughs>
motor olsaydı ben motor alırdım ya, haberim yok.
Vaa, abi adam bana kafa atmaya saldırıyor.
Allah.
Ha öldük.
Öldüm.
<laughs> Öldü.